Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım küçük bir animasyonu göstereceğim. Daha bunu yeni yaptım bu animasyonu. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arkadaşlar daha küçük bir animasyon oldu. Böyle çok zorlamak istemedim kendimi çünkü bu daha küçük bir animasyon, daha yeni başladığım için. Like atarsanız tabii arkadaşlar daha da güzellerini yapabilirim. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Olursanız arkadaşlar, çünkü daha da güzellerini yapmaya çalışırım sizin için.